Hoş geldin. Hoş bulduk. Merhabalar.
Onlar görünce direkt saçın şekli değişti ya. Kendimi iyi hissettim şimdi.
Evet, değişir.
Üstler de güzel durdu bu arada. Şirket alacaklar takınca.
Ben şimdi ayarlayacağım, ona göre sana da söyleyeceğim.
Tamam.
Korkma, saçını kısaltmıyorum canım. Hı hı. Simülasyon da aynı şekilde. Kısaltmaktan ziyade hafif uçlarına geçiyorum. O tüy tüy seyrelmeler var efile makasından dolayı.
Hı hı.
Onları toparlıyorum.
Tamam.
Acıyor mu?
Yok.
Şimdi basık duruyor ya burası.
Evet.
Şuradaki kabarıklığı hafif ezeceğim ki orantıyı sağlayacağım. O da tek tur geçeceğim.
Tamam.
Şu makas çıktıktan sonra meslek bitti. Biliyorsun değil mi?
Evet, güzel işler de çıkıyor. Çok geliştirdi olayı.
Şimdi insanlar klasik saçı kesiyorlar. Ondan sonra diyorlar ki abi nasıl tarayayım? Oğlum saçı taramaya göre kesmen lazım ya hani.
Evet.
Benim sevdiğim bir tarz değil bu. Yani kesim de öyle.
Hı hı.
Sıkıntılı olduğu için yani keyif almıyorum. Sebebi hala düzeltemedim eksikleri de o yüzden dolayı öyle söylüyorum.
Hı hı.
Ama saçımızın kısalığı bu yeterli olur.
Bence de çok iyi oldu yani.
Sakalımıza bir şey istiyor musun?
Teşekkür ederim. Tamam, bir sonra arayayım seni. Tamam, teşekkür ederim.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, eline sağlık abi.
Rica ederim.
Kaç dakikan vardır?
10 dakikam vardır.
Şunu içeyim mi? Sigara değil ama.
Kesinlikle içebilirsin.
Yok.
İçebilirsin. Bende de var limoncello, istersen verebilirim.
Bakayım seninkine.
Çekmece de aç.
Hangisi?
En sondaki.
Şu mu?
Evet.
Kaç alıyorum bunu? O, bu çok güzel lan, bundan içeyim ya. Şunu alıyorum, bu üç kağıt biliyor musun? Kaç aldın Muharrem bunu?
Ben vallahi şu kadarı desem yalan olur. Çünkü kendime sigara, parfüm, işte bilmem ne her şeyi alıyorum. Üzerine bir de bunları alıyorum. Hani şu kadara geldi desem yalan olur yani.
Bir yerden alıyorsun, aynı yerden mi alıyorsun?
İşte Free Shop'tan aldım hepsini.
He.
Ya bu da bunun benzeri de bu üç kağıt ya. Bundan aldım bir tane 600 liraya aldım da bu 300 bu 600 lira.
Bilmiyorum. Vardır.
Hmm.
Nescafe versin mi onun yanına sana sade? Masrafımız gerçekten çok.
Ben sadece kesim yapıyorum abi ya. Yani kesimden sonra yüz temizleme köpüğü kullanıyorum.
Süpersin.
Nivea bilirsin.
Aha.
Standart onu kullanıyorum.
Bende de peeling var. Peeling kullanıyorum.
Evet. Peeling de çok güzel.
Kendi maskemi kullanıyorum. Benim kendi kozmetik ürünlerim de var.
Kendi markanız öyle mi?
Kendi markam. Şimdi onlarla alakalı bir görüşmelerim var. Fransa'da bir arkadaş var. Onunla görüşeceğim bu hafta.
Süper.
Bakanlığı onaylı değil. Hepsi Tarım Bakanlığı onaylı.
Ha, iyi.
Kozmetik şey, onlar çünkü kimyasal, bendekiler organik.
Çok iyi ya.
Çok da ciddi para harcadık. Şimdi bir iki eczacı deposu var. Onlarla görüşüyorum. Özellikle kepek ve egzamada şu an üstüme yok.
En büyük problemlerden bir tanesi de o. Markanın ismi belli mi?
Artofercimen benim kendi markam.
Hı.
Tabii. Şu an halihazırda var ve şey, sen söyle. Satıyoruz yani.
Tamam.
Şu an yeni fiyat güncellemesi gelecek. 500 ml 1400 lira şampuan. Satış tabii bu yani. Benim satışım. 1400 lira.
Şeyde var mı? Online sitelerde var mı?
Var ama çekiyorum şimdi. Şey, iptal ettim. Abi Trendyol'da hepsi burada, N11'de, Amazon'da hepsinde varız. Bize paramızı 25 günde veriyor. %18 kesinti koyuyor.
Hı.
Yani maliyetine geliyor bana. O yüzden şimdi kendi sitemi yapıyorum. Kendi sitem bitti. Şimdi onu entegre ediyorum bir iki bankayla. Ondan sonra orada da çalışmalarım devam edecek.
Özlemişim kendimi böyle görmeyi ya. Ondan önce de 3 numaraydı.
Bile kullanılmış.
Hı hı hı. Wow, çok iyi abi. Evet, o dediğim bomba kısmında biraz uzadığı zaman iş bitti.
Çok güzel durur.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Böyle bırakayım. Saçlarım böyle güzel, keyifli yani.
Teşekkür ederim.
Saatler olsun.
Eline sağlık abi tekrar.
Rica ederim. Ne demek?